Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Yine bir ürün incelemesiyle, kutu açılımıyla beraberiz. BİM'deki bugün satışa sunulan akıllı bileklik Smart Fit ürününü tanıtacağız. Yine her zaman olduğu gibi öncelikle kutu üzerindeki özelliklere bakacağız. Daha sonrasında bu özelliklerin hepsinin performansına bakacağız. Gerçekten bize e, burada söylediği adım sayar, e, kat edilen mesafe, kalori ölçer, nabız ölçer, sosyal medya gibi birçok özelliği bize sunabiliyor mu? Bunlara tek tek sizlerle beraber bakacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olabilirse çok sevinirim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet, kutu içeriğine, özelliklerine baktığımızda şöyle öncelikle bir yakından gösterelim sizlere. Burada gördüğünüz gibi adım sayarımız, kat edilen mesafemiz, kalori ölçerimiz, nabız ölçerimiz ve sosyal medyamız görünmekte. Daha sonrasında şöyle kutunun arka tarafına baktığımız zaman yine burada farklı özellikler karşımıza geliyor. Genel bilgiler içerisinde sıfır nokta on dokuz inçlik bir T F T ekranımız görülmekte. Ağırlık olarak yirmi altı gram, pil kapasitesi doksan miliamper, şarj süresi iki saat olarak görülmekte ve bekleme süresi ise on beş güne kadar diyor. Bakın burada bekleme süresi dediği hiçbir şekilde, e, buradaki özellikleri kullanmadan sadece kolunuzda takılı su-, kaldığı süre itibariyle on beş günü kapsıyor. Çalışma süresi olarak ise beş yedi gün arasında göstermekte. Bluetooth özelliği ise Bluetooth dört nokta sıfırı desteklemekte. Paket içeriğinde ise PoloSmart Smartfit, e, kullanım kılavuzunu vermekte. Yan tarafta da gördüğünüz gibi kalp hızınızı ölçmeye yarayan sensör sayesinde kalp atış hızı verilerini almanızı sağlıyor. Kutu içeriği şu şekilde görülmekte. Zaten bu ürünün benzerlerini çok defa tanıttık. E, bu kez bu ürünümüz elli beş T L ile satışa sunulmakta. Çeşitli fiyatlarda satışa sunuldu. Fakat, e, bazen Smart Fit, bazen Smart Polo, bazen Smart, e, Pro şeklinde satışa sunuldu. Çok küçük ayrıntılarla beraber genel olarak aynıydı. E, şimdi bunların özelliklerine de bakacağız. Kutumuza baktığımız zaman şu yan taraflardan şu şekilde bunları açabiliyorsunuz. Şu şekliyle gördüğünüz gibi kaldırdığınızda kutunun üst kısmı açılmış olacaktır. Ve şöyle bir kutu karşılıyor sizleri. İkinci bir kutu söyleyelim. Ve bunu çıkartıyorsunuz buradan şu şekilde. Bakın Böyle bir kısım geldi karşınıza ve içeriğinde de sadece böyle bir kullanma kılavuzu var. Bu kullanma kılavuzunda tabii ki bazen detaylar olabiliyor ki olacaktır da zaten. Diğer kullanım kılavuzunda olduğu gibi bunda da yine şu kısımda barkod okuyucumuz mevcut. Burada Android ve iOS için aynı şekilde uygulamayı barkod okuyucu sistemiyle buradan direkt, direkt olarak ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki ben sizlere yine de buradan ulaşamazsınız diye e, ürün linkleri kısmına, açıklama kısmına bu programı da ekleyeceğim. Hem Android için hem de iOS için bu şekilde sizlere sunacağım ve göstereceğim. Şimdi bu kullanma kılavuzunu kenara koyuyoruz ve sizlere yine ürün hakkında çeşitli bilgiler vereceğiz. Kutuyu da kenara kaldırıyoruz. Daha sonrasında buradaki akıllı bilekliğimizi çıkartıyoruz kutusundan. Kutudan çıkartırken zorlanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun bir pratik yöntemi var. Şu arka tarafta gördüğünüz gibi bir ok işareti var. Şurada görebiliyorsunuz sanırım. Bu kısmı çıkan kısmı, bunu asılarak şuradan çıkartabilirsiniz. Şöyle asılıyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında kordon kısmını da buradan geçirebilirsiniz daha sonrasında. Birazcık sıkıntılı yapmışlar. Evet, bu şekilde çıktıktan sonra bunu tekrardan takabilirsiniz. İsterseniz kartonu yırtabilirsiniz ama ben zarar vermemek adına bu şekilde çıkarmayı denedim. Dediğim gibi bu çıkartılacak kısımda şurada gördüğünüz gibi bir ok işareti var. Yani şuradan şarj edebildiğiniz kısım. Onu da birazdan göstereceğiz. Bu üst tarafındaki tabakayı da kaldırıyoruz. Zaten şarjın nasıl olduğunu da birazdan bakacağız. Bu üst kısımda şurada gördüğünüz gibi aynı diğerlerinde olduğu gibi yuvarlak bir dokunmatik var. Pek fazla görünmeyen bir kısım. Şimdi ona basılı tutuyoruz. Tabii ki bunun şarjı yoksa çalışmayacaktır. Öncelikle şarj etmemiz gerekecek. Evet, ürünümüzü biraz olsun şarj ettik sizlere anlatabilmek için. Şimdi tekrardan sizi uyarmak istiyorum. Bu sağ tarafta şu gördüğünüz işarete mutlaka bakın. Bu taraftan şarj yapmanız gerekiyor. Burada sarı kısımlar var gördüğünüz gibi şöyle gold renginde. Bu kısımların olması gerekiyor. Diğer tarafı sökerseniz böyle bir kısım yok. Her tarafı siyah durumda. Şöyle yaklaştırınca daha da net göreceksiniz. Yani bu kısımların mutlaka olması gerekiyor. Ve şu şarj aleti kısmında da nasıl takıldığını göstereyim. Şu alt kısma gelecek. Şu da e, sarı kısımda oraya denk gelecek şekilde böyle takacaksınız. Ve şarjınızı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Şu an kapatayım, nasıl açıldığını görmüş olun. Bunu prizde taktığınız anda çalışacaktır. Bu aynı zamanda e, bilgisayarlarda da U S B yerlerinden de kullanabilirsiniz. Laptoplarda veya diğer masaüstü bilgisayarlarda da kullanabilirsiniz. E, bu arada plastik kalitesi fena değil. Eli rahatsız etmiyor, kolu rahatsız etmiyor. E, şimdi bir kapatalım, tekrardan açalım.
Şimdi ürünümüzü tek tek inceliyoruz. Şu dokunmatik kısmı, şu gördüğünüz yuvarlak sadece o kısımdan oluyor. Buraya tek tek bastığınızda bütün kısımlar gelecektir. Şimdi tek tek inceleyelim. Bakın saat kısmı geldi şu anda. Saatin farklı versiyon renkleri var. Buna ben eğer şöyle basılı tutarsam saatin rengi değişecektir gördüğünüz gibi. Tekrar basılı tutuyorum. Saatin rengi tekrardan değişti. Bakalım bir üçüncü seçenek var mı? Evet, bu şekilde saat dönüyor. Eğer ben devam etmek istersem normal şekilde basıyorum. Ve burada adım sayarı gösteriyor gördüğünüz gibi. Çok kısa bir yürüyüş yaptım. on altı adımlık e, ölçüyorum diye ölçüyor fakat çok da sağlıklı değil. Tekrardan bunu deneyebilirsiniz. Telefonlarınız daha rahat, daha ve güzel ölçmektedir bunu. Bu kısmına çok güvenmeyin. Daha önce de zaten bunun testini yapmıştım. Daha sonrasında diğer bir özellik kat edilen mesafeyi gösteriyor gördüğünüz gibi. Ve devam edelim. Burada e, kalori tabii ki yürüyüşe göre ayarlanıyor. Şu anda kalp atım hızıyla ilgili bir kısım var. Bunu isterseniz kolumuza takıp deneyelim. Hem daha sağlıklı olur hem de sizler de görmüş olursunuz. Ayrıca, ayrıca bu testleri de e, telefona bağladıktan sonra da yapacağız. Bakalım ölçümleri nasıl olacak? Bir bakalım. Evet, tekrardan kalp atış hızına gelelim. O ritmi ölçüyor mu bir bakalım. Evet, şu anda ölçümü yapıyor. Kalp atış hızını ölçüyor. Birazdan bize değerleri verecektir. Bundan sonra da tansiyon kısmına bakacağız. Aynı zamanda biraz önce de söylediğim gibi e, Yoho Sport uygulamasından da bunun tekrardan analizini yapacağız. Gördüğünüz gibi e, doksan dokuz olarak görülmekte. Tekrardan şimdi bir de tansiyon kısmına bakalım. Burada da birazcık beklememiz gerekiyor. Şöyle sizler için yaklaştırayım. Şu anda tansiyon kısmında hem büyük tansiyon hem küçük tansiyonu çıkarması gerekiyor. E, o değerlerde burada görünmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde uygulamada da bu değerlere ulaşabilmemiz gerekiyor. Evet, yüz on dokuz seksen beş şeklinde, yani on bire dokuz, on bire sekiz şeklinde görülmekte. Tekrar bastığınızda tekrar ölçer. Şu anda geçiyorum. Şarj seviyesini göstermekte. Şu anda zaten çok az bir şarjımız var. Bu arada şunu uyarmak istiyorum sizlere. Birçoğunuz bu tür ürünleri aldığınızda ürünüm çalışmıyor, hiçbir şekilde açamıyorum şeklinde şeyler söylüyor. Şimdi bu ürünü açamama nedenleriniz var. Tabii ki en büyük nedeniniz şarj aletini düzgün bağlamıyorsunuz ve ondan dolayı da büyük sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Doğru yerden şarj aletine bağlayın ve geldiği zaman da mutlaka şarja takın. Genelde iç kısımları boş olacaktır. Herhangi bir şarjı olmayacaktır. Şimdi menümüze devam ediyoruz. Böyle ilerlediğimiz zaman e, Daha sonrasında kapatma yerine geliyor. Zaten burada da size söylediğim gibi adım sayar, kat edilen mesafe, kalori ölçer, nabız ölçer ve sosyal medya olarak gösterilmekte. Şimdi öncelikle bir bunun telefona bir bağlantısını gerçekleştirelim.
Tabii ki
Bunun için barkod uygulamamızı açıyoruz ve telefonumuza da mutlaka barkod okuyucu kısmını yapıyorum. Şu anda ben iki Android olduğu için Android kısmına tutuyorum. Şöyle biraz netleşmesini bekleyin. Zaten kendisi okuyacaktır. Burada gördüğünüz gibi e, bize bir link verdi. O linke de direkt tıkladığımız zaman uygulamamıza gidecektir. İşte gördüğünüz gibi Yoho Sport uygulaması. Bu uygulamayı zaten ben size e, orada link olarak da vereceğim. Google Play'de, daha doğrusu bütün marketlerde de bunu ismini yazarak öğrenebilirsiniz. Şimdi buradan yükle butonuna basıyorum. Zaten çok büyük bir megabayt yok. Kısa süre içerisinde de yüklenecektir. Bu uygulamadan daha önce de bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi on bir megabaytlık bir uygulama. Küçük bir uygulama. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok fazla da zaten sizde yer kaplamayacaktır ve şarjınız da fazla yemeyecektir. Tabii ki bunun için bazı izinler vermeniz gerekiyor. Bu izinleri vermediğiniz takdirde hiçbir şekilde sizler bunu randımanlı bir şekilde kullanamayacaksınız. Evet, şu anda uygulamamız inmiş vaziyette ve aç diyoruz. Sizlerle beraber yüklüyoruz şu anda. Böyle bir ekran gelecek karşınıza ve biraz önce bahsettiğim gibi izin ver seçeneklerini mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde bunları kullanamazsınız. Anlaşmayı da mutlaka onaylamalısınız. Evet, şu anda programımızı kurduk. Peki bu programı kurduk fakat nasıl bunu kullanacağız ve nasıl bağlantı yapacağız? Şu kısma geliyoruz. Buradan cihazım yazıyoruz ve burada mutlaka Bluetooth'a izin vermeniz gerekiyor. İzin ver seçeneğini kullanın ya da şu üst taraftan şu şekilde indirip e, oradan Bluetooth'u da açabilirsiniz. Aynı şekilde olacaktır. PoloSmart zaten otomatik olarak gelecek. Çünkü biz cihazımızı açtığımız için orada görülecektir. Burada bağımsız şeklinde yazıyor. Daha önce ben bu uygulamayı tanıttığımda İngilizceydi fakat şu anda artık Türkçesini bağlamışlar. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi senkronize ediliyor şeklinde bir seçenek karşımıza gelecek. Şöyle gösterirsem daha net göreceksiniz. Ve şu anda saatiniz ayarlanmış olacak. Bu soru da bana çok geliyordu. E, saatim hiçbir şekilde doğruyu göstermiyor. Bunu nasıl ayarlayacağım diye. İşte bu bağlantıyı gerçekleştirdiğiniz takdirde sizin saatinizde normal olaraktan, yani bütün telefonunuzdaki saat ayarları, tarih ayarları, her şey otomatik olarak akıllı bilekliğinize geçmiş olacaktır. Buradan da senkronize bir şekilde kullanabileceksiniz. Evet, şu an sağ tarafta gördüğünüz gibi bağlı seçeneği karşımıza geldi. Peki şimdi özelliklere nasıl gireceğiz? Ee, bunun e, kalp atış hızını aynı şekilde buradan nasıl yapabileceğiz? Tekrardan şu an onlara bakalım. Ve doğru bir ölçüm yapması için iki ölçüde de Aynısının aynı değeri vermesi gerekiyor. Şu şekilde geldim ve buradan şimdi öncelikle telefondan bakalım buna. Ana sayfamıza geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi adım sayarımız görünmekte ve daha sonrasında şöyle yan tarafa kaydırdığımda uyku düzeni ve burada kalp atış hızı. Evet, şimdi iki taraftan da kalp atış hızını açalım. Bakalım gerçekten aynı değerleri verecek mi? Biraz beklememiz gerekiyor kısa bir süre. Bakalım değerleri takip edelim. Evet, şu anda bir değer buldu. Gördüğünüz gibi yetmiş rakamını buldu. Bakalım gerçekten telefonda da o şekilde aynı değeri bulacak mı? Bu bizim için önemli bir durum. Ve hala şu anda telefonda bulmadı. Bakıyorum tekrardan. Evet, orada da buldu şu anda yetmişi. Ekran kapandığı için dokundum. Ve aynı zamanda şu an tansiyon kısmına da bakacağım. Evet, buradan geldik tansiyon kısmını ve başlattık. Gördüğünüz gibi şu anda telefondan yapıyorum kan basıncını. Evet, gördüğünüz gibi yüz altıya yetmiş dokuz şeklinde ikisinde de göstermekte ve bu da ona yedi gibi bir tansiyon yapmakta. Tabii ki bu her ölçtüğünüzde farklı değer olacaktır. Uygulamamızı biraz daha yakından incelersek şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu ana sayfaya tekrar geleyim. Burada dediğim gibi ilk adım sayarımız var. Bunu aktif etmeniz gerekiyor. Ve daha sonrasında uyku modu var. Uyku modunun içerisine girdiğiniz zaman burada uykuyla alakalı gün, ay ve yıl olarak burada çok net bir şekilde görebilirsiniz burada. Bütün değerleri ve uykunuzun dalış zamanını, bütün her şeyi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ve tekrardan şu kısma geliyorum. Burada fotoğraf çekmek için sallayın diyor. Bakın şu anda o işlemi yapmayacağım. Siz buradan yapabilirsiniz isterseniz. Daha sonrasında akıllı çalar saatiniz var. Şu artı butonuna tıkladığınızda buradan gününü, saatini, her şeyini ayar-, ayarlayıp sağ taraftan da kaydet butonuna bastığınız zaman bütün hepsi kaydolacaktır. Tekrardan geri gelelim. Gerçekten Türkçe olması büyük avantaj olmuş. Ben ilk defa e, Yoho Sport'u Türkçe olarak görüyorum. Daha önceki tanıttığımda söylediğim gibi Türkçe değildi. E, daha sonrasında şöyle incelediğimiz zaman e, şöyle fonksiyon kısmı var, arama ayarları var ve hava durumu var. Cihaz desteklemiyor diyor. Demek ki bazı cihazlarda bazı özellikler kullanılamıyor. Yazılım güncellemesine tıkladığınız zaman eğer varsa en son sürüm diyor zaten. E, gerek duymuyor. Üçüncü taraf erişimi diyor ve burada da farklı özellikler var.
Bakın ben yine de sizlere fotoğraf nasıl çekilir onu göstereyim. Fotoğraf çekmek için sallayın diyor. Buna tıklıyoruz öncelikle. Bu elimdeki cihazı, bilekliği salladığım zaman evet gördüğünüz gibi geri sayım yapıyor ve onu çekmiş olacak. Tabii ki şu an telefon o tarafta olduğu için bu şekilde yapıyor. İsterseniz tekrar deneyebiliriz bu şekilde. Tekrar salladım ve üç saniyeden aşağı tutuyor. Ee, orada fotoğraf makinenizi nereye tutarsanız bu şekilde geri sayım devam edecektir. Bu da bu şekildeydi. Bir de diğer bir özellik olan bir bilezik bulma yazan kısım ne anlama geliyor onu söyleyeyim. Tabii ki bunu İngilizceden Türkçe'ye çevirdikleri için biraz garip çevirmişler. Buna tıkladığınız zaman sizin şu andaki akıllı saatinizi, e, akıllı bilekliğinizi bulacaktır. Bakın hemen tıklayalım ve görüyorsunuz titriyor. Nerede olduğunu kaybettiğinizde bu şekilde de çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda arama ayarlarını nedense desteklemiyor. Onu da tekrardan yorumlar kısmında tabii ki tartışabiliriz. Bulan arkadaşlar varsa da oraya yazabilir. E, işte biraz önce zaten kalp atış hızını yapmıştık gördüğünüz gibi ve kan basıncını da yaptık. Daha sonrasında burada yapacağımız başka bir işlem kalmadı. Bakın birkaç defa yaptıysanız burada yeni yeni testler görülmekte. Direkt dediğim gibi buradan tıklayıp gördüğünüz gibi cihazınızda hemen kan basıncını, buradan tansiyonunuzu ölçebiliyorsunuz. Tabii ki bileğinize takmanız gerekiyor. Ama komutu buradan verebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Bu sağ taraftan da isterseniz paylaş kısmından da istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Bu sağlık durumuyla ilgili kısmı. Bakın şimdi ana sayfamıza geldiğimiz zaman burada kişisel veriler kısmı var. Bu kısmı ben kendim doldurmadım. Şu an telefonun içeriğinde ne varsa onlar görülmekte. Gerçek bilgiler değil. Burada cinsiyet, yaş, e, gördüğünüz gibi e, yükseklik olarak çevrilmiş ama boy, ağırlık ve hareketli hedef. Yani burada sizlere şu rakamları değiştirdiğiniz takdirde farklı hedefler verebilir. E, bunu da kendiniz e, gerçek bilgileri yazarak öğrenebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de bu şekilde hedefinizi daha düşük veya daha yüksek yapabilirsiniz. Mesela altı bine düşürdüm gördüğünüz gibi. Ve uyku hedefini de yine buradan ayarlayabilirsiniz. Şuradan belirlemek dediğinizde görülecektir. Buradan mesafeyi kilometre ya da mil cinsinden, yükseklik e, yine santimetre, ağırlık kilogram olarak seçebiliyorsunuz. Bunlar da size bırakılmış durumlar. Tekrardan sayfadan geri geldiğim zaman buradan hava durumuyla ilgili birçok kısmı öğrenebilirsiniz. Bakın şu anda ben konumu açmadığım için bulamıyor, fakat siz açarsanız ve internete bağlarsanız kullanılacaktır. Daha başka burada anlatacağım herhangi bir şey kalmadı. Ee, dediğim gibi yazılım güncellemesini de şuradan mutlaka yapın. Zaten son sürüm diyor ben de gördüğünüz gibi.
E, bundan dolayı şu anda yapılması gereken herhangi bir durum yok. Umarım videomuz, e, faydalı olmuştur sizler için. Birçok kez ürün incelemesi videosu çektik. E, bu PoloSmart'la alakalı da çok video yaptık zaten. E, daha önce de tanıtımlarını yapmıştık. Peki bu alınır mı derseniz açıkçası, e, şu anki fiyatına göre alabilirsiniz. Çünkü daha öncesinde bu aynı ürün yetmiş T L'ye kadar satılmıştı. elli T L'ye de satıldı en düşük olarak. Şu an ise elli beş T L olarak satışa sunuldu. E, şu anda bence alınabilir bir fiyatta olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olabilirse çok sevinirim. Sağlıklı günler diliyorum.